İyi günler. 5 Aralık Salı günü BİM'e gelecek olan aktüel ürünlerde çiha tohumu 13,25, 75 gramlık baharat çeşitleri 14,25, 500 gramlık tam buğday kalem makarna 18,75, 50 gramlık kabuk tarçın 21,75, 300 gramlık Master Nut leblebi ezmesi 39,50, 150 gramlık haşlanmış Meksika fasulyesi, maş fasulyesi, börülce 14,50, Patiswiss çikolata kaplı çubuk 34,50, 480 mililitrelik fide ilikli kemik suyu 19,75, Gingero Natur pastil 24,50, Tariş hurma özü, hurna pözü 400 gramlık 37,50, Ülker Bitter çikolatalı gofret 3,75, Koska tahin helvası 25 lira, 650 gramlık Hobi kakaolu krema 54,50, 250 gramlık Serel Çanakkale bombası 32,50, Kellogg's Coco Post çikolatalı mısır buğday gevreği 72,50, 1,5 kiloluk safir iyotlu sofra tuzu 8,5 lira, 810 gramlık Kingdom ketçap 26,50, 740 gramlık Kingdom mayonez 31,50, 1 kiloluk Dost probiyotik yoğurt 34,50, 5 kiloluk Dost yarım yağlı yoğurt 117,50, 2 litrelik Dost yağlı ayran 33,50, 1 litrelik Dost çikolatalı pastörize süt 32,50, 1,5 kiloluk Aknaz yarım yağlı tost peyniri 219 lira, 1 litrelik Dost tam yağlı süt 25,50, 1 kiloluk Binvezir kaşar peyniri 195 lira, 1 kiloluk Aknaz az yağlı beyaz peynir 97,50, 400 gramlık Dost çiftlik kaşkaval peyniri 79 lira, 400 gramlık Kerem labne peynir 49,50, 1 kiloluk Erpiliç soslu piliç kanat 89,50, 200 gramlık Kerem ballı kaymak 41,50, Polonez hindi salam 29,50. 150 gramlık Polonez piliç füme 22 lira. Patiswiss yer fıstığı kreması 72,50. Züber karışık kuru yemişli hurma bar 34,50. 220 gramlık Mixim İzmir bombası 24,50. 200 gramlık Ülker 9 kat portakal kremalı küp gofret 24,50. 220 gramlık Ülker Dankek baton kek 22,50. Bebeto külah yumuşak şeker 120 gramlık 17,50.